Evet beyler, giriş ikramiyesi vdm hediyesi, izleyin. Şimdi quit hazır olsun. Quit tamam. Tamam güzel tamam. Bilmiyorum, bir tane mekaniğe git. Yaparlar. Gay. Aa, adam mı motor mu? Oğlum bu araba gitmiyor lan, bana bu arabayı kim verdi? Aa! Ananı, araba gitmiyor. Giriş ikramiyeni aldın mı? La! Oğlum ne vuruyorsun? Araba gitmiyor zaten. Allah! Lan troll müsün? Atla atla ben de. <laughs>
Abi bizim arkadaş değil, onu da alalım. Bekle kucaklayayım.
Kucakla onu, kucakla. Hadi hadi gel gel gel. Oğlum araba gitmiyor. Mekaniği işaret. Aha ananı şuraya bir. Aa!
Artık gider.
İlerle ilerle. Şu arkadaki aracı takip et, arkadaki aracı.
Hayırdır kardeşim?
İşimiz var onun, işimiz, takip et sen onu.
Gitmiyor ki takip edeyim.
Olsun, sen takip etmeye devam et onu. Reis sen yeni mi geldin?
Hayır.
Şakacı mısın?
Yerine göre. Adamına göre.
Ben... Lan!
Lan beyaz kafa. Bin bin.
Neden?
Reis arabayı bana bir salsana ya.
Lan bin.
Sen bir arkaya geçsin.
Oradan biniyorum.
Bizim işimiz var biliyor musun?
Salamam.
İnşallah açık araba vardır, dur bakayım. Polis abi! Ben PD'ye girmek istiyorum da nasıl gireceğim?
Buyurun.
Giremezsin.
Mailden baş bakmana gerek.
Giremem mi?
Evet.
Niye?
Ben bekle, üstümü değiştirip geliyorum.
Canım istemiyor.
Keyfine göre mi?
Evet.
Ya o zaman götünü sikeyim. Aa!
Efendim. Ah!
Amına koydum seni. Sikerim veren ha.
Polis bey, polis bey ne oluyor ya?
Dur la sana demiyorum. O amca diyorum.
Ah! La! Saldırın!
Kodumun eşeği. Sikkırı seni.
Allah! Ah, iyi misin lan? Amına koy. Aha tutuklu. Ananı. Tura açmayacak çoban köpeği. Ya senin ben götünü sikeyim.